Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Herkes altın fiyatlarını takip eder oldu. Acaba daha nereye kadar gidecek böyle? Herkesin sabrını zorluyor. Bakalım daha neler olacak. Tüm altın çeşitleri yükselişe geçti. Tam altın ve Cumhuriyet altınında kırmızı oklar aşağıyı gösterse de gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, Cumhuriyet altını, atı altın ve ons altın fiyatlarında artış yaşandığını görüyoruz. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde bir aşağı bir yukarı kıvrımlı bir eğilim yönünde gittiğini görüyoruz. Altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafası çok karışık. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1013 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1013 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 1648 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1672 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 3289 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 3345 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 6578 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6666 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 6748 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6850 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Atı altın 6700 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6839 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 668 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 743 TL'den, 22 ayar bilezik ise 954 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1826 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.